Saçaklızade Vakfı, her yıl düzenlediği geleneksel aşure programını bu yılda sürdürdü.
Ali Demirdöğen, emekli imamım.
Kent protokolünden çok sayıda önemli ismin katılım gösterdiği etkinlik, büyük bir coşku ve katılım ile gerçekleştirildi. Saçaklızade Vakfı Başkanı Ali Demirdöğen, her yıl olduğu gibi bu yılda hemşehrilerimizle bir arada olmanın, bu anlamlı geleneği yaşatmanın mutluluğunu yaşıyoruz dedi.
En kuvvetli bağ din bağı olduğu için tarihten gelen örfümüz, adetimiz, güzelliğimiz olan aşureyi kuvvetli bir bağ vesilesi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün dostlar toplandılar, karşılaştık, kucaklaştık, efendim tebrikleştik. Güzel bir muhabbet ortamı oluştu. Buna da çok ilgi, çok ihtiyacımız vardı. Muhabbete, kardeşliğe, sevgiye ve geçmişi anmaya. Biz geçmişi unutamayız, geleceğimizi de unutamayız. İnkar da edemeyiz geçmişte yapılan iyilikleri. Onun için böyle bir muhabbet vesilesi olan aşuremizi kaynattık, dostlarla paylaştık. Sizler
Aşure Müslümanları bir araya getiren, milletimizi bir araya getiren bir bayram gibi telakki ediyoruz. Her sene de kardeşlerimizle bir araya geliyoruz. Biz tabii memleketimizin, milletimizin selamete çıkmasını da Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz.